Yangın söndürme buton panosu. Panonun üzerinde bir söndürme butonu, bir durdurma butonu, söndürmeyi başlatma ledi, sistem faal olduğuna dair voltmetre ve arıza lambası. Sistem faal olduğu sürece voltmetreden kaç volt olduğunu ve sistemin aktif olduğunu görebiliyoruz. Evet. Herhangi bir arıza olduğunda, evet, sistem bu şekilde ikaz edecek. Dolayısıyla son kullanıcı söndürme panelinin yanına giderek arızayı tespit edecek. Evet. Yangın söndürme sistemi söndürmeyi başlattığı zaman bu şekilde söndürme lambası yanarak son kullanıcıya söndürmenin başladığını ikaz edecek. Söndürme butonumuz.